Partisi'nin kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarımız ve çok değerli Sakaryalı hemşehrilerimiz, Sakarya İl Başkanlığımızın ev sahipliği yaptığı iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Sakarya İl Başkanımız Sayın Mehmet Erdoğan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli misafirlerimiz, bundan on sekiz ay önce pandemi şartlarında yine teşkilatlarımız ve Sakarya'nın tüm ekonomik, sosyal, siyasi çevreleriyle birlikte ilk kongremizi yapmıştık. Aradan on sekiz ay geçti. Yine bu Ramazan vesilesiyle yine partimizin tüm mensupları, şehrimizin ekonomik, siyasi, kültürel tüm katmanlarıyla DEVA Partisi olarak Bu alanda hep beraberiz. on sekiz ay önce yeni kurulmuş, mütevazi bir üye sayısı olan yeni bir partiydik. Ama DEVA Partisi bugün güçlü ve önümüzdeki seçimlerde Sakarya'nın ve ülkenin yönetime talip olmuş büyük bir parti olmuştur. Ben bütün konuklarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Önümüzdeki pazartesi Ramazan Bayramı. Bu vesileyle tüm partilerimizin ve Sakaryalılarımızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Afiyet olsun.
İl Başkanımız Sayın Mehmet Erdoğan'a gönülden teşekkür ederiz. Kıymetli misafirlerimiz, yemek duamızı yapmak ve iftar açılışını gerçekleştirmek için Mustafa hocamızı kürsüye davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Beklediğimiz an geldi. Alkışlarınızla Türkiye'nin devası DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ı kürsüye davet ediyorum. Ekonominin devası, işsizliğin devası, Türkiye'nin devası, DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan.
Vatan bu bizimdir, ötesi mi var? Aman be canlar ne hoş imiş deva bulması.
Kıymetli konuklarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Sakarya İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu bu iftar programına tekrar hoş geldiniz diyorum.
Kıymetli misafirler, sözlerime son bir hafta içerisinde aldığımız iki sevindirici habere şöyle bir dokunarak başlamak istiyorum. İlk güzel haber Cuma günü Yalova'dan geldi. Sapancaspor Bölgesel Amatör Lig'den üçüncü lige yükselen, yükselmeyi garantiledi. on sekiz yıl aradan sonra yakaladığı bu başarı nedeniyle Sapancaspor'un oyuncularını, yöneticilerini ve taraftarlarını kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İkinci güzel haber Pazar günü Antalya'dan geldi. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Kırmızı Grup şampiyonluk, şampiyonlukla bitirmeyi garantileyen Sakaryaspor, Spor Toto birinci Lig'e yükseldi. Bu büyük başarısından ötürü Sakaryaspor'umuzu canı gönülden kutluyorum. Sakaryaspor'un efsane bir tarihi vardır. Milli formamızı terleten çok sayıda futbolcuyu kendi altyapısından yetiştirmiştir. Futbolumuza eşsiz katkılar sunmuştur. Sakaryaspor'a bundan sonra artık Süper Lig yolunda başarılarının devamını diliyorum. Değerli arkadaşlarım, bizim işimiz de ülkemizi her alanda Süper Lig'e yükseltmek. Onun için seçim sanki hemen bu pazar günü olacakmış gibi hazırlanıyoruz. Onun için bu pazar seçim olsa DEVA hazır diyoruz. Tüm Türkiye'yi karış karış geziyoruz. DEVA Partisi'ne sokakta gösterilen ilgiyi gözlerimizle görüyoruz, yaşıyoruz. Bu sıcak ilgi bize hem mutluluk veriyor hem de çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. İşte bu sorumluluğun bilinciyle elimizde çözümlerle iktidara yürüyoruz. Seçim günü elinde mührü, aklında binbir derdiyle oy kabinine girecek vatandaşlarımıza çözümün adresinin ne olduğunu açık açık anlatıyoruz. Evet, DEVA Partisi adıyla, sanıyla, şanıyla, namıyla her alanda hazırladığı çözümlerle oy pusulasındaki yerini alacak arkadaşlar.
Türkiye'nin devası Ali Babacan! Türkiye'nin devası Ali Babacan! Türkiye'nin devası Ali Babacan!
Türkiye'nin devası, Türkiye'nin devası işte bu gençler. Türkiye'nin devası, Türkiye'nin bu güçlü nüfusu.
Ve artık diyoruz ki mührü hep beraber damlaya basalım. Damlalar sel olsun, barajları yıkıp geçelim inşallah diyoruz. Kıymetli misafirler, Ramazan ayının son günlerindeyiz. Gönül isterdi ki bu Ramazan'ı gülen yüzlerle geçirebilseydik. Gönül isterdi ki bu Ramazan'ı bolluk içerisinde yaşayabilseydik. Gönül isterdi ki işçimiz, çiftçimiz, esnafımız, emeklimiz mutlu olsun. Gönül isterdi ki kadınlar huzurlu olsun. Gönül isterdi ki gençler umutlu olsun. Sıkıntılar büyük. Hepsinin farkındayız. Bir yandan ülkemizin haline üzülüyoruz. Öte yandan da hemen yanı başımızdaki coğrafyaya bakıyoruz ve şükrediyoruz. Çok çalışmak zorundayız. Ama emrolunduğu gibi dosdoğru çalışmak zorundayız. Bu büyük ülke, bu güzel ülke her türlü zorluğu aşabilecek güce sahip. Yeter ki iyi yönetilsin. Yeter ki istişareyle yönetilsin. Yeter ki isabetli karar alınsın. Ve evet, yeter ki gerçek demokrasiyle yönetilsin. Değerli konuklar, değerli çalışma arkadaşlarım, Türkiye seksen dört milyon nüfusuyla Avrupa'nın en büyük nüfusuna sahip olan bir ülke. Avrupa'nın en büyük toprakları bizde. Avrupa'nın en geniş tarım arazileri bizde. Bu vatanın kıymetini bilmek zorundayız. Bu toprakların ve bu topraklarda yaşayan insanların önünde hiçbir şey engel olamaz. Biz büyük bir ülkeyiz ama iyi yönetilmiyoruz. İşte biz o iyi yönetime tabiiz. İyi yönetime talibiz ve inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Biz seçim sonrası için çok yoğun bir çalışma temposu içinde çalışıyoruz. Bir yandan teşkilatlanma çalışmalarımıza olanca hızıyla devam ediyoruz. Bir yandan da ülkemizin sorunlarına kalıcı çözümler bulmak için gayret gösteriyoruz. Şu anda Deva Partisi tam seksen bir ilde il başkanlarıyla görevde. yedi yüzün üzerinde ilçede ilçe başkanlarımızla görevdeyiz. Sadece illerde ve ilçelerde yönetim kurulu üyesi olan arkadaşlarımızın sayısı on üç bine yaklaştı. Büyük bir aile olduk. Çalışıyoruz. Vatandaşlarımızı hem dinliyoruz hem de onlara planlarımızı, projelerimizi bu güzel ülkemiz için, bu güzel vatanımız için yapacaklarımızı anlatıyoruz.
Çok önemli bir çalışma alanımız da arkadaşlar hazırladığımız eylem planları. Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin neler yapacağının çok detaylı bir hazırlığını yapıyoruz. Bu hazırlıklara eylem planı adını veriyoruz. Eylem planı ne demek? Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk doksan günde, ilk üç yüz altmış günde neler yapacağının detaylı listesi demek. Sadece en son açıkladığımız eylem planından bir iki başlığı sizinle paylaşmak istiyorum. İki hafta evvel Bursa'da yerel yönetimler ve şehircilik alanında eylem planımızı açıkladık. Bu eylem planımızda vatandaşlarımızın güvenli konutlarda yaşamasını memleket meselesi yaptık. Kentsel dönüşüm değil bakın, biz kentsel yenilenme ifadesini kullanıyoruz. Kentsel yenilenmeyi stratejik bir öncelik olarak ele aldık. Bu projeleri başarıyla tamamlama kararlılığımızı da herkese gösterdik. Çok açık bir şekilde altını çizdik. Herkesin başını sokacağı güvenli bir yuvası olacak dedik. Kentsel yenilenmeyi hızla tamamlayacağız dedik. Bu hususta milletimizin hafızasında derin izler bırakan doksan dokuz depreminden etkilenen şehirlerimize öncelik tanıyacağız dedik. Sakarya'nın canı çok yandı biliyoruz. Bizim de canımız Sakarya ile beraber çok yandı. Diyorlar ki nasıl yapacaksınız? Kentsel yenilenmede banka konut kredi sistemini işin tam merkezine yerleştireceğiz. Bu iş finansman işi arkadaşlar, finansman. Finansman da bizim işimiz. Bugün saçma sapan işler yapan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı bu işten sorumlu tutacağız. Biz Sakarya'yla gurur duyuyoruz. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Bakın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na dönüp diyeceğiz ki, sen bu konuya eğileceksin kardeşim. Bırak bu rant sevdasını ya. Burada acil ihtiyaç var. Burada insanın canı söz konusu, canı diyeceğiz. Özetle devletin gözü kulağı millette olacak. Diyorlar ki nasıl teşvikler vereceksiniz? Kentsel yenilenme projeleri için dar gelirli vatandaşlarımıza özel finansman imkanlarını sunacağız. Kredinin geri dönmesini de çok uzun vadeye yayacağız. Rahat rahat.
Üstelik faiziyle, ödeme şartlarıyla bu işi çok kolaylaştıracağız. Peki bu uygulama ne zaman başlayacak? Seçimlerden sonraki ilk doksan günde arkadaşlar, ilk doksan günde. Hemen kolları sıvayacağız ve bu konut işine hemen başlayacağız. Depreme karşı ülkemizi güçlü hale getirmek zorundayız. Dar gelirli vatandaşlarımızı aç ve açıkta bırakmayacağız. Şehit yakını ve gazilerimizin konut sahibi olmalarını özellikle kolaylaştıracağız. Bizim çalışma usulümüz bu. Bu verdiğim örnek sadece yerel yönetimler ve şehircilik politikaları meselesinin şehircilik ayağından tek bir örnek. Tam yüz bir madde açıkladık arkadaşlar. yüz bir madde yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımız. Bakın bir örnekte işin yerel yönetim ayağından vereyim. Yerel yönetimle ilgili de çok sayıda eylem sözümüz var. Örneğin muhtarlık yasası çıkaracağız. Ne zaman? İlk üç yüz altmış günde bunun tamamlayacağımızın sözünü verdik. Biz muhtarlarımızın mahallelerini ilgilendiren hususlarda karar alma süreçlerine katılımlarını sağlayacağız. Madem, madem yerel demokrasi diyoruz, işte politika geliştirirken de mahalle ve köy muhtarlarımızın bilgisinden ve tecrübesinden istifade edeceğiz. Bunu da soran oluyor. Bu yasa nasıl bir yasa olacak? Muhtarlarımızın sorumluluklarını yeniden tamam, tanımlayacağız. Bu tanımlara uygun özlük hakları ve organizasyon yapısı sağlayacağız. Muhtarlarımızın seçilme şartlarını, seçim süreçlerini, özlük haklarını ve emekliliklerine ilişkin uygulamaları muhtarlık yasasıyla yeniden düzenleyeceğiz. Kalabalık mahallelerde muhtarlıklara yeterli ödeneği ayıracağız. Ayrıca belediyeler üzerinden de yardımcı insan gücünü muhtarlarımıza sağlayacağız. Bitti mi? Bitmedi. O ilçedeki belediye başkanının bir yardımcısı muhtarlarla muhatap olmaktan sorumlu olacak. Muhtarlar kapı kapı dolaşmak zorunda kalmayacaklar. Muhatap bulmakta güçlük çekmeyecekler. Muhtarlık binalarının inşası ve asgari büro giderlerinin karşılanması görevini de yine belediyelere vereceğiz. Acil durum ve afet yönetimi mevzuatı uyarınca muhtarlarımıza gereken desteği de sunacağız. Özetle muhtarlarımıza daha çok yetki, daha çok sorumluluk ama bunun yanında da daha çok imkan vereceğiz. Özet bu. Artık mahalleler, muhtarlar sahipsiz kalmayacak arkadaşlar.
Değerli misafirler, vaktimiz dar olduğu için sadece tek bir eylem planımızdan iki tane örnek verdim. Yüzlerce eylem planı, eylem açıkladık, açıklıyoruz. Bahsettiğim eylem planımızda, yani yerel yönetimler ve şehircilik politikaları eylem planımızda dediğim gibi yüz bir madde var. Biz bugüne kadar tam altı tane eylem planı açıkladık. Afet yönetimi, ekonomi, tarım, dijital dönüşüm, sosyal politikalar gibi alanında yüzlerce adımı sıraladık. Az evvel anlattığım şekilde neyi, ne zaman, nasıl yapacağımızı tüm detaylarıyla açıklığa kavuşturduk. Bu çalışma değerli arkadaşlar Türkiye'de bir ilk. Daha önce yapılmadı. Bakın bu kardeşiniz tam üç tane beş yıllık kalkınma planının koordinasyonu yaptı. Avrupa Birliği ile ilgili bütün reformların koordinasyonu yaptı. üç yıl vadeli, orta vadeli ekonomik programların sekiz dokuz tanesinin koordinasyonunu yaptım. Şu anda Türkiye'de bugüne kadar bizim yaptığımız bu eylem planları kadar detaylı bir çalışma yapılmadı, yapılamadı. Bunu biz yapıyoruz şu anda. Ve ülkemiz için yapıyoruz. Ülkemize güvendiğimiz için yapıyoruz. Biz ülkemizin sorunlarını dinliyoruz, görüyoruz, araştırıyoruz, sonra tek tek çözümlere çalışıyoruz. O çözümlerin de her birinin bütçesini hesap ediyoruz. Bütçesini hesap edemediğimiz hiçbir şeyin sözünü vermiyoruz. Her bir sözümüzün bütçesi hesap edilmiş ve takvime bağlanmış durumda. Çünkü ülkemizin kaybedecek tek bir günü yok arkadaşlar. Tek bir günü yok. Hatta tek bir saniyesi yok ülkemizin kaybedecek. Bunu çok iyi biliyoruz. Ülkemizin sorunu çok, dertler çok. Bunların çözümü için öncelikle güven ortamının oluşturulması gerekiyor. Güven. Güven ortamı oluşmadan Türkiye'nin sorunlarını çözmek asla mümkün olmayacak. Ben güven çok önemlidir deyince bazen gençler bana soruyor. Sayın Başkanım diyorlar, ya bu güven nasıl kazanılır? Güven nasıl oluşturulur? Bir anlat bize diyorlar. Ben de diyorum ki bakın size özetleyeyim. Bir dakikada sekiz maddede güven nasıl kazanılır özetleyeyim diyorum. Hazırsanız gençler başlayalım. Bir. Bir. Konuşunca doğruyu söyleyeceksin. İki. Söz verince tutacaksın. Üç. Emanete hıyanet etmeyeceksin.
Dört, devlet yönetiyorsan her daim hukukla, adaletle hareket edeceksin. Beş, dürüst ve ehil kadrolarla çalışacaksın. Altı, karar verirken istişare edeceksin. Yedi, şeffaf olacaksın, açık olacaksın. Merkez Bankası'nın yüz otuz milyar dolarını arka kapıdan cayır cayır satmayacaksın gizli saklı. Ve en son, en son ve ve son madde arkadaşlar, sekizinci madde, her daim hesap vermeye hazır olacaksın. Çok şükür biz her yerde başımız dik, alnımız ak yürüyoruz. Hesap veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Rahatız. Bazılarının da hiç de rahat olmadığını biliyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlere, milletimize verdiğimiz tüm taahhütlere internet sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan, il ve ilçe hizmet binalarımızdan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ben şimdi sözlerime son veriyorum. Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin diyorum. Şimdiden sizlerin ve ailelerinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun. Son olarak, son olarak Sakarya İl Başkanımıza ve değerli ekibine de gerçekten teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Bizlerle beraber olan tüm değerli misafirlerimize teşekkür ediyorum. Bu Ramazan'ın son günlerinde bizlerle beraber oldukları için ve inşallah Allah nice Ramazanlara, nice bayramlara hep beraber sağlık içerisinde, mutluluk içerisinde, afiyet içerisinde ulaştırsın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ses. Sayın Genel Başkanımızı bir müddet daha kürsüde misafir edeceğiz. Değerli misafirlerimiz, Sakarya Muhtarlar Federasyonu Başkanı Sayın Erdal Erdem'in Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a bir plaket takdimi olacaktır. Kendilerini ve İl Başkanımız Sayın Mehmet Erdoğan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Vatan bu bizimdir, ötesi mi var?
Sayın Genel Başkanım, Bilecik İl Başkanlığımızın da bir hediye takdimi olacak.
Ali Babacan, arıyorsan devane, Ali Babacan, arıyorsan devane, Ali Babacan. Gökhan bir dakika şöyle gireyim. Arkadaşlar sırayla. Başkanım sağınızda. Tamam. Bende.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamı.
Sağ olun.
Bir resim alabilir miyim? Fotoğraf alalım.
Tamam, tamam.
Evet, sağ solu devam ediyoruz. Buyurun.
Sağ olun. Nasılsınız?